Bağdaş kurup oturayım yolun kıyısında. Kimse de geçmiyor iki saattir. Bir gıdım gavara yaparık dediydim. Emme kimse yok. Besbelli millet hep bahçede. İşler hiç bitmiyor. Ot vakti, paldır vakti, güllük vakti. Onlar biter, fındık vakti. Bahçe paklama, odun etme, hepsi peş peşe geliyor. Rızan da yok köyde. Canım fena patlıyor. Ha orada zahram var. Unu ballim götüreyim de hemene. Buraların yolu bir andır genelik. Emme mecbur o andır genelik yoldan geçecek. Erineyim de oraya aşağı gitmeye. Yoksa çoktan gittiydim. Depe bızdık ata gene. Aha Silman emmim geliyor. Mektep yanına okarı çıkıyor sanırsam. Kahvede hoşgül oynayacaktır. Kürek başlı kocaman. Ağzına da un çıksın. Bahçesini pakladım. Hala da paramı vermedi. Burada hoşgül oynarken çaya öğrelete para vereyim mi? Diyeyim ona, paramı ne zaman vereceksin? Silman emmi diyeyim. Bıldır vereyim di. Ura emme bıldır geçti ya diyeyim. Ne zaman geçti nebri kaçmayka veririk diye. Koca adamla maytap geçiyor sanki. Ura une uyhem geri dön diye. Davun çıksın onun ağzına. Geçen de sindim ere. Beni görmesin deyin. Davunluk, pezük turşusu kılıklı, keşkül ağzı gene. Ali emmimin de odununu yardım. O da parasını vermiyor. Hep cimri olmuş bunlar. Zeleye kadar kahvede hoşgül oynar, oynayacakandırlar. Başka bir şey etmiyorlar. İşlerini yaptım. Bir gıdım su bile vermedi. Harar ağızlar, sepet başlılar. Suyun kendin al, iç, sibek başlı diyorlar bana. Bir katuk da vermiyorlar. Ha bu yaz hiç katuk içmedim. Olsaydı şöyle buz genelik, adam acıyı ha bu hallarıma. Ayağımda bir alamuk gene oldu. Varım malın altına yegi ballim toplayayım. Mallar ıslakta balli kalmasınlar. Bundan sonra da demene aşağı gideyim. Zahramı götüreyim. Belki mantar bulurum havullarda. Zeleye yerük. Kimse geçmiyor zatı. Habullarda bağdaş kurup oturmayla işler tükenmez. Zatı güvenekler de hep yedi beni. Dozurik böcü de dozur dozur ediyor kafamda. Varayım gideyim. Böcükler beni yemeden.